Bugün sizler beraber Roblox'ta Zombie Uprising oynuyoruz. Bu oyunda zombileri vurup para kazandığımız bir oyun. Hiç şey ama ben bu oyunu bu ara çok iyi oynuyorum. İzle izle. Hemen şöyle ça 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 ça. Paslandım biraz sadece. O yüzden çünkü ben bu oyunu bayağı iyi oynuyorum. Hemen şunu öldür öldür öldür. Hop. Arkadaşımız ya. Headshot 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 var. Ne kadar kafadan vursunuz daha fazla hasar yiyorlar. Oyun bayağı kasıyor bende. Abi vurun şunları, vur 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 vur. Takım arkadaşlarına destek. Yok oğlum kafadan. Headshot headshot vursun mu? Ölüyorum. Arkadaşlar yardım eden yok mu? Ölüyorum. 10 saniye hemen ilk turdan ölmek istemiyorum. Öyle gittim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi gittim ya. Kanka elveda. Bittin ki kanka sen. Bittin. Neyin kafasını yaşıyor? Öldüm bak. Öldüm. Şimdi güzel mi oldu? Ya. O ne? İzle. O bazuka mıydı? Kanka arkanı. Oo. Oğlum oyun bayağı kasıyor. Şu kadar zombi oldu olmasın da olsun da oyun kasmasın mı? Ha, öldü kanka. Zaten öldün. Nasıl ya? Adam ölmedi oğlum. Abi videonun yarı saatini izlemekle geçecek. Üf.
Onun tek bu var ve bayağı kank neydi? Bayağı hayatta kaldı. Atlayamıyor. Atlamaya çalıştı, atlayamadı. Oğlum öl öl. Yeni tura geçecek, hadi öl. Öldü, yeni tura geçecek. Heh. Adam herkesi öldürdü ya. Hemen ilerleyelim. I best friend. No, no, no. Bir zombicikler var mı burada bakalım. Şöyle bir saniye. Arkadaşlar tur başladı. Abi oyun dondu. Böyle bir şans mı var ya? Oyun dondu, öldüm. Aha. Bana bıçakla adamları nasıl doğruyordum var ya. Bıçak bu ara en fazla vuruyor ama çok yakından vuruyor. Atmayacaksın ya bıçağı. Şu bombacıyı hemen öldüreyim. Ama beni kaldır, beni. Heh. Öleceğim. Başlarım lan size. Gel, headshot gel. Gel gel. Bıçak. Bıçak kanka. Çok bıçak. Oo, of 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 of. Ne vurdum be? Oha. Kanka adamın anası ağlıyor şu an. Oo. Sen de öl. Kaya sen de ölsene. <laughs> Herkes doğruyorum. Ne? 299 zombi mi? Hay maşallah. Şunları öldür. 294 hızlıyım. Gel buraya. Oyunun bug'larından faydalanıyorum. Oğlum internetim gitti ama şu an var ya herkes bıçaklıyorum. <laughs> Level da atlıyorum bir güzel. İnternet bitmiyor. Bunlar dondu baksana ama sayaç hala devam ediyor. Ha. Gittik ama. Hayat yakan şimdi yeniden doğabilirsin mi?
Oyna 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 oyna. Hop. Hadi. Ama ben oyuna giremedim. What? Beyler. Oğlum oyuna giremiyorum. Ben bir çık gir yaptım. Ben oyuna girdim. Hemen şöyle. Bu arada arkadaşlar 25 seviye, 10 seviyede hard var. 25 seviye neydi? Impossible var ve %50 daha fazla XP veriyor, haberiniz olsun. Bir de yüzde bir şey, %50, yüzde mi ne para katlayıcısı falan var yanlış bilmiyorsam. Direkt tıkladığım için görmedim ben. Bir saniye. Ama elim terledi ya. Oyuna gidecek. Ben oyuna girip geleyim. Arkadaşlar hemen girdim. Şuradan gizli hop. 9. tur mu? Hey maşallah. Niye 0 puan lan? Oyuna yeni girdim ya ondan. Kanka ben yukarıdan RGB işlemini göreceğim. Mal dışarıda kaldık. Niye kapatıyorsun? 10. tur. Oğlum ben dışarıda kaldım. Ay senin ben madını fadını. Kapatıyorum. Sen gelme diye. Sırf sen gelme diye kapattım. Bende bu şans insanı öldürür. Nerede lan? Kanka sen ne yapıyorsun burada? Ne oluyor lan burada? Hemen şuradan RGB atalım. Sonra direkt bura açıldı. Kapat, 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 kapat. Kapat. Hızlı ama.
Sen de ne uğraştın lan? Al. Al pompa. Kanka şuradan gel, şuradan gidelim, şuradan. Hop. At at. Tara. Oo, bunlar ne? Bunlar ne? Mal yere düştü. Hop. Aa, aa. Ölün. Hızlı hadi. Oğlum ben yapayım ben. Makine meşgul mü? Hay seni. Hay adını fadını bu ne? Arkadaşlar El Fatiha. <laughs> RGB ki. Oğlum sıkmıyor lan. Ha senin ben. Gel buraya gel. Sizin yüzünüzden silah alamadım ya ben. Ha, kaldım burada. Oo, doluş doluş doluş. Mis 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 gibi mis gibi kardeşim. Oğlum doluşun ya. Mis gibi zaten bedava. Öl. Adamlara RGB attım, ölmüyorlar. Hay. Al al. Al şundan, al şundan, al bundan. Ya be. Yes. Kardeşim silah. Silah patlıyor ya. Oo güzel güzel.
11. tur. Benim puanım yok, Allah kahretsin. Adamların peşin. Oh güzel güzel. Kardeşim helikopter. Oo, bayağı iyi. Biz 3 kişi var ya, burayı darma duman ederiz ha. Oha. Bu silah bayağı güçlü. Kardeşim ne oluyor burada? Zıplıyor lan bunlar. Hay. Hay madını fadını. Sık sık sık. Sık. Heh. Oğlum bayağı bayağı uzun süre mermi depoluyor, bu ne? Size bayağı iyi oynuyorum demiştim değil mi? Hay. Oyun dondu. O ne? Adam taramalı. Bak ben içeri girip silah alacağım oğlum. Al bir tane silah. Bana silah ver. At şunu, at at. La sıkmıyor. Sıkmıyor, sıkmıyor. Sıkmıyor. Oh. Ben silahımı alsaydım. Boşuna.